Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde bir tırın çarptığı kazada fitness eğitmeni yirmi beş yaşındaki İrem Karatutlu iki bacağını kaybetti. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dörtte evliliklerinin birinci yıl dönümünü kutlayan Karatutlu çifti dönüş yolunda motor arızası sebebiyle emniyet şeridinde durdukları sırada kazaya karıştı.
Yani orada bir ses duydum. Ses duyduktan sonra tırın geldiğini gördüm. Ee, yaklaşık altı yüz metre kadar e, beni sürükledi. Gözümü açtığımda bacaklarım tırın altına kalmıştı. üç hafta kadar tedavi sürecindeydim, hastanedeydim. üç haftadan sonra zaten eve gönderdiler.
üç haftalık zorlu tedavinin ardından taburcu edilen Karatutlu, protezlerle yaşamına devam edeceğini ifade etti. Kadir Karatutlu ise evlilik yıl dönümümüz acıyla bitti diyerek kaza sırasında yaşadığı şoku anlattı.
Orada duran araçları aldı ve beş yüz altı yüz metre civarı sürükledi. E, eşim orada kurtulamadı. Eşimi gördüm. İlk bir mutlu oldum hala hayatta. Sonra bir baktım ki ayakları sıkışmış. İki ayağının orada koptuğunu görünce mahvoldum zaten. İlk evlilik yıl dönümümüzdü. İlk defa zaten, e, böyle bir şey kutlayacaktık.
sekiz yıldır fitness eğitmenliği yapan İrem Karatutlu hayata sıkı sıkıya tutunmaya kararlı. Genç kadın aldığı destekle önüne bakacağını, protezlerle de olsa mesleğini sürdürmeyi hedeflediğini belirtti.